Osmanlı İmparatorluğu'nda bazı yasaklar vardı. Aslında yasak değildi. Dönem dönem yasaklandı. Bunların başına da içki ve tütün gelir. Eminim ki çoğunuz içki ve tütünü yasaklayan padişahın 4. Murat olduğunu biliyorsunuz. Peki bu yasaklara uymayan ve padişah tarafından da uymamasına rağmen buna müsaade edilen bir kişi olduğunu biliyor muydunuz? İşte o kişi bir düşkündü. Aslına bakarsanız medrese kökenliydi ve sevdiği kızın kendisine varmaması üzerine, kendisiyle evlenmemesi üzerine bir düşkün haline gelmişti. Osmanlı Devleti'nde düşkünlere Bekri derlerdi. Evet, ve adı Mustafa'ydı, Bekri Mustafa. Belki adını duymuşsunuzdur. Eğer duymadıysanız işte şimdi duyacaksınız. Hele hele kitabımızda bunu okuyacaksınız. Bekri Mustafa'nın 4. Murat'la ilk karşılaşması sırasında 4. Murat'ın yanında İstanbul'un bir semtine adını veren Sadrazamı Bayrampaşa da vardı arkadaşlar. Bakın bir şey daha öğrendik burada. Ve Bayrampaşa ile bir sandal yolculuğuna çıkan 4. Murat'ın sandalını süren kişi Bekri Mustafa'ydı. Fakat Bekri Mustafa karşısındaki kişinin bir padişah ve sadrazam olduğunu bilmeden bir gaf yaptı. Orada içki içti ve sigara içti. İşte 4. Murat normalde cezalandırması gereken bu kişinin oradaki müthiş zekasına hayranlık duymuştu. O kişi 4. Murat'ın İstanbul'un hangi kapıdan gireceğini tahmin edecekti. Zeki bir adamdı. Bunu 4. Murat'a söylemedi. Aksine onu bir kağıda yazdı ve Murat'ın eline sıkıştırdı. Sultanım dedi, İstanbul'u hangi kapıdan girdiğinizi tahmin etsem beni serbest bırakır mısınız dedi. Murat tamam dedi. Ve sandal kıyıya yaklaştığı zaman Murat askerlerine bir emir verdi. Tez bu sur yıkıla, sultan için yeni bir kapı yapıla ve Bekri'nin de kafası vurula dedi. O sırada sultanım kağıda bakmadınız diyen Bekri Mustafa'nın hayret uyandırıcı bir nidası vardı orada. Ve kağıda bakıldığı zaman sultanım yeni kapınız hayırlı olsun yazıyordu. Nasıl bilmişti bunu? Bilmiyoruz. İşte bu da hayret uyandıran bir olaydı Osmanlı Devleti'nde. Ve bu olay sonrasında Bekri Mustafa ile 4. Murat arasında yaşanan inanılmaz hikayeler var arkadaşlar. Evet, bir düşkünle koca padişah arasında bir diyalog geçmişti. Bunun devamı gelecek miydi? Evet geldi. Hem de inanamayacağınız hikayelerle geldi. Yeri geldiği zaman Bekri Mustafa namaz kıldıran bir imam haline geldi. Yeri geldiği zaman ise aşıkların başvurmuş olduğu bir sevda yanlısı haline gelmişti. Ve 4. Murat'la ilişkileri 4. Murat'ın 27 yıllık kısacık hayatı boyunca hep devam etmişti. Bekri ondan daha önce öldü. Üstelik biliyor musunuz? Ölen bu Bekri Mustafa'nın mezarı uzun yıllar ülkemizde türbe olarak değerlendirildi. Birçok kişi kocası içkiyi bıraksın diye mezarının başına gidip mezarına içki dökmüştü. Evet, o kişiden bahsettik, Bekri Mustafa. Peki bunun içerisinde geçen bu hayret uyandırıcı, neden benim haberim yok dediğiniz hikayeler işte kitabımızda. Kitabımızın o yüzden adı Bu Efsane Hikayelerden Neden Benim Haberim Yok. Eminim ki bu hikayeyi okuduğunuz zaman birçok yeni şey öğreneceksiniz ve her öğrendiğiniz şeyin sonunda benim neden haberim yok diyeceksiniz bundan.